Git orada. Çağla yok.
Ananı sikeyim, siktir git.
Bana ne? Sikerim ya. Ben de yemek yiyeceğim.
Lan siktir git. <laughs> Ya siktir git.
Ya bana ne ya?
La Çağla konum atsın, siktir git.
<clears throat> Yok yok.
Orospu çocuğu siktir git. Ananı sikerim bak, bunu da engellemeyin harbi, ananızı sikerim.
Yok. Yok yok, bana ne, bana ne?
Siktir git. Gözükme.
Yok yok.
Gözükme. Gözükme.
Tamam tamam tamam, gözükmüyor.
Gözük. Hadi ya.
Tık. Ananı sikeyim.
Efe? Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ahem. Yemeğe geçelim mi hemen acıktıysanız?
Hı hı.
Hı?
Aha.
Olur.
Tamam, hadi geçelim. Sofrayı hazırladık biz.
Burak.
Ha.
Gelsene mi?
Abi bunlar neymiş abi?
Amına bir el atsana, durmuyor. <laughs>
Sen benimkine bak. Abi alayım onu, dur görünmesin. Haydi.
Ama çık çık çık.
<laughs> Efecan gel.
<clears throat> Oğlum kendine gel lan.
Hı.
Oğlum biz ne manitalar götürdük oğlum.
Harbi lan.
<laughs> Ben ama sen otursana da.
Ananı sikeyim, dur ben karşısına. Ha, şöyle oturayım ben.
Sen Nadia'nın karşısına otursana kanka. Merhabalar hanımlar.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
<clears throat>
Nereden çıktı bu yemek işi acaba?
Konuştuk ya bugün. Biz de size böyle bir sürpriz yapalım dedik.
Şarabın üzerinde 1974 Royal de Maria yazmaktadır.
Evet.
Kırmızı Tuborg yok mu?
Ne?
Kırmızı Tuborg.
Yok, kırmızı tuborg yok şu an burada. Ayrıca böyle güzel bir yemeğin yanında kırmızı tuborg güzel gitmez ki Efe.
Dur.
Kırmızı şarap sevmez misiniz?
Yok ben sadece Kırmızı Tuborg'u bugün buraya davet etmenizi isterdim. Bugün anneler günü. Çünkü bütün kötülüklerin anasıdır Kırmızı Tuborg. Onun da anneler gününü kutlayacaktık biz Burak'la. Yani o nedenle bu masada onun da olması lazımdı normal
Evet, evet.
Tamam,
şartlarda.
Tabii.
sipariş edelim, kırmızı tuborg'u getirsinler.
Kırmızı Tuborg, evet.
Yok, kırmızı...
Evet, corner büfeyi arar mısın?
<laughs>
Nadya sen ne yapıyorsun? Ne var ne yok, sen böyle bir kilo mu vermişsin, böyle saçlarını falan mı değiştirmişsin?
Sen niye öyle konuşuyorsun? Ağlamaklı böyle.
Az önce Burger King'e mi sövdüm?
Beynimi kullanamıyorum şu an. Farklı kafalarla düşünüyorum.
Ha, neden? Ne kafası?
Ben öyle bir şey yapmadım.
Adlandırmayayım, boş ver.
Hı hı.
Sövmedim, sövmedim oğlum. Bugün çok şıksınız Çağla Hanım.
Teşekkür ederim. Siz de çok yakışıklısınız bugün.
İyi, çok sağ olun.
Ne siz? Efe bir şey söyledim. Üstünü falan değiştirmiyorsun sen.
Ay.
Uzansanıza yemeğe siz de yesenize.
Ah bir uzanabilsem.
Sıcak değil mi ya? Değil mi?
Çok sıcak, çok sıcak.
Nadya çok sıcak. Şey mi açsak acaba?
Hı hı.
Klimayı mı açsak? Çok terledim ben.
Ha.
Kumandası şu masanın ucundaydı.
İyi.
Nadya istiyorsan
Öyle mi?
Hı hı. Heh,
buzdolabından bu soğan getir.
Bakayım.
Belki başın sıkışır, yardım lazım olur.
tamam bir bakayım.
<laughs> Ben de sizin klimayı kumandanı almasına yardım edeyim Çağla'nın.
Yok, şurada olması lazım.
Nerede tam olarak?
Aman ne yapıyorsunuz?
Ha?
Ha?
<laughs>
Ha, teşekkür ederim beni
Bir saniye.
Ne oldu?
kurtardın.
Önce bir saniye, çok kötü sıkışmış.
Yardım lazım mı? Çağla yardım etsin.
Kayganlaştırıcı sürmem gerekebilir.
İyi misin ya?
İyiyim iyiyim. Şey oldu. Kurtarıldı.
Fılıp diye birden çıkartacağım seni. Bekle, olur mu?
Tamam tamam iyiyim çıktım.
Ha, tamam, çıktın mı?
<laughs>
Hı hı. Hadi biz şey yemeğimize geçelim.
Evet yemeğimize geçelim.
Nerede acaba tam olarak kumanda? Şey, bu yırtmaç değil ki bu.
Yapmaya gerekiyorum.
Bu yırtmaç değil ki bu, havlu giymiş amına koyayım. Ben anlamadım. Neyse, çok şık olmuşsunuz hanımefendi.
Bakayım.
Hanımefendi kalkar mısınız lütfen ayağa? Gerizekalı.
<laughs> Klimanın kumandasını arıyordum. Ne kadar kötüsünüz.
Klimanın kumandasına başlatma şimdi beni. Allah Allah ya. Burak sen mi gitsene dolaba bir şey sıkıştır belki <laughs> ben seni gelir çıkartırım. Yavaş yavaş.
Bugün de bir şey olmasa büyük ihtimal ben dolaba sıkıştırıp kurtulacağım zaten.
Burada kalacağız galiba bu akşam.
Niye olmasın?
Burak.
Aşağıda çok rahat yataklar var.
Hepimize yetecek kadar oda var. Çağla'yla biz kalırız. Siz de
Hı hı.
Olur olur.
birlikte.
Olur, biz de Burak'la kalırız.
Olur. Olur olur.
Ha.
Güzel olur yani.
Olur olur.
Ben bu duruma okeyim Burak.
Ne zaman başın sıkışırsa beni ara.
Tamam. Şey yapalım diyoruz biz Çağla'yla ya. Yemekten sonra bir yüzelim, yemeği eritelim falan.
Ne?
Serinlemiş oluruz hem.
Aa, bak evet aşağıda havuz vardı.
Oo, olur olur
Evet.
Çok güzel olur.
olur.
Oo Nadya Hanım, size şu an daha fazla saygı duyuyorum.
Olur.
Anne de.
Biz de bugün tam Burak'la yeni mayolar almıştık.
Yüzmek çok güzel gelir. Evet.
Ya.
Evet.
Tabii.
Şeffaf benimki.
Yalnız bizim yanımızda mayo yok.
Ay evet ben de onu söyleyecektim. Benim mayom yok.
Çıplak yüzersiniz.
Bizimki de şeffaf zaten.
Şeffaf mı?
Şeffaf kargo diye söyledik. Şeffaf mayo geldi bize, ikimize.
<laughs> Bir saniye telefona bakıyorum.
İç çamaşırlarımıza mı girsek?
Ya ben iç çamaşırlarımızı ıslatırsak.
Gece iç çamaşırsız yatarız.
Aa, olur.
Nadia'nın zaten ıslanmıştı.
Olur.
<clears throat> Neyse hadi geçelim.
Beni gördün.
Hadi gelin bir aşağı doğru geçelim mi?
Hadi gel.
Bir bakalım.
Olur olur.
Tabii.
Havlular inşallah aşağıda duruyordur geçen bıraktığımızdan Çağla.
Hmm.
Geçen kimle havuza girdiniz
Duruyordur, duruyordur.
<laughs>
acaba?
Nil vardı.
İyi.
Çağla ben.
<clears throat>
Kız kıza.
Bizimkiler vardı. Kız kızaydık.
He, iyi. Biz de geçen geldik de buraya çünkü Burak'la.
Evet.
Ha, kimle?
He? Kız kızaydık biz de.
Sadece ikiniz mi? Ha, kız kızaydınız.
Evet, kız kızaydık, evet.
He, pardon, erkek erkeğeydik.
Erkek erkeğe, evet. Ottoman Circle'ı yap.
Allah'ım ya.
Alper de vardı. En öne onu koyduk diye ağlıyordu.
Aa Nadya bu odada biz kalalım.
Aynen bu odada biz kalırız.
Ay
Bu adada bu gece Çağla'yla uyumazsam benim de anamı siksinler. <laughs>
<laughs>
ne?
Burak'a dedim ya. Bu gece Burak da burada uyumazsam adam değil.
Aynen. Aynen öyle. Efecan,
Efendim.
Ne yapalım o zaman?
bana fark etmez.
Gel şey yapalım.
Ben şu giysi odasında da uyurum.
Yine şimdi bitirmişsin çıkarsın.
Yeter ki bir olayım.
Tamam bir saniye.
Bir olalım. Birlik olalım.
Evet.
Ben şu
Evet.
şarabı bir bardağa koyayım.
Biz gel şurada bir hava alalım, onlar üzerlerini değişsinler Burak. Oğlum biz bugün niye bu kadar şanslıyız?
Ha, ben de bilmiyorum. Anneler gününde anne yapacağım.
Şey, Burak'a birazcık alabilir miyim?
Anne üretiyorum.
Tabi tabi.
Ha tabii. Birazcık alabilirsin tabii ki de.
Aa, gerçekten alabilir miyim?
Aha.
Nereye gidiyor bunlar Çağla Hanımcığım?
Bilmiyorum ama çok tatlılar.
Evet.
Mesaj geliyor hep.
Kimden?
Mia abla galiba.
Allah Allah.
Hmm.
Umarım benden sonra başka bir kutlamanız yoktur.
Hayır canım, ne kutlaması?
İyi. Şu yukarıdakiler kim?
Kimler?
Yukarıda birileri var. Onlar kim?
Tanımıyorum ki. Yani net göremiyorum şu an kim.
Sanırım bizden önce başka misafirleriniz vardı.
Ne?
Oraletçi orospu çocuğu gene geldi oraletçi.
Ananı sikeyim. Bunlar bizimkiler mi?
Evet amına koyayım.
Burak gelsene Kanka.
Gel. Heh.
Oraletçi orospu çocuğu gel, siktim anasını şimdi.
Amına koyayım, sevişme düşman.
Sen makina, sen makina.
Oralet içmeye mi geldin
Olsa şahsen nasıl hissedersin top?
Yok ya, ne kötü bir şey
Bilmiyorum ki yani ayrı gayrı olmasın diye yaptık zaten.
Ha, hep birlikte dedik.
İyi, hoş geldin.
Alıştınız ben siz yemek yemeye, mangallar bir şeyler.
Menüde ne var ya, ben çok acıktım da.
Menüde mi şey var? Ne var?
İnsan beni de götürür.
Şarapla.
Şarapla marine edilmiş bonfile eti var.
oğlum.
Ay en sevdiğimden.
Oo, en sevdiğim yemek.
Amına koyayım, ananın amında bonfile et yedin zaten.
İşte havuza falan da girecektik hep birlikte.
Hayır. Alper ne dedi, duydun mu?
En sevdiğin yemek hayatında hiç gördün mü sen marine yedin? Marinede ne boksa.
He. Portakallı ördek yedim ben. Sen yedin mi?
Bak siktir git oğlum, ördek yenir mi amına?
Bizim restoranda ben çok yapıyordum marine edilmiş et.
Niye lan?
Ya ilahe illallah ya.
La Alper'in dediğini duydun mu sen Efecan?
Ne dedi?
Desene bir de.
Siz iyi alıştınız ben siz yemek yemeye, mangallar bir şeyler.
Ulan, Ayıp değil mi? İnsan...
Ali de kızdı bize. Ali de.
Ali'ye küsüm ben. Ali diye birini tanımıyorum.
Mangallar bir şeyler bir şeyler.
Biz de tam sizi bekliyorduk.
Seni niye almadık?
He, unutuldum.
Hadi Alper neyse. Hadi Richie Boy neyse. Ulan insan ille beni çağırmaz mı ha buraya?
Richie Boy lan Alper niye?
Nasıl Alper neyse oğlum? Alper bizim çocukluk arkadaşımız.
Hayır hayır.
Orospuya bak, kendini yüceltti 2 dakika.
Hayır, yanında karı yok, o yüzden diyorum ben.
He, senin var mı oğlum?
Ya, Nil var ya ha.
Var mı senin?
Tamam, işte.
Oğlum o senin karın sikerim ben ha.
Siker bak.
İyi de manita mı dedik amına koyayım he.
Manita mı lazım?
Kavalye kavalye.
Ha kavalye kavalye anladım ben.
He da.
Şövalye oğlum o şov. Ne?
Et kaç gün marine edildi acaba? Çok
Kokoreç var, yiyecek mi Alper?
Kokoreç.
Olur.
Yarrağımı yersin. Almayız ki seni salak.
Niye? Tipini sikeyim 2 dakikalık mesafede
İstemiyoruz seni.
Ne diyorsun?
Bir gideyim de şu Çağla'ya.
Montuna baksana ne kadar tatlı ya.
O yandan.
Ne?
Ne dedin sen?
Yandan çok gösteriyor, haberin olsun.
Sen git abi üstünü değiş bakayım.
Hayır saçmalama, ne değiştireceğim?
Bunun yandan niye götün görünüyor senin?
Hiç umurumda değil.
Bu zamana kadar sıkıntı etmedin.
Hiç umurumda değil. Burada cam.
Ama
Arkadaşlar biz alt odalara geçiyoruz. Burak sür oğlum alt odaya sür.
Nereye gidiyoruz? Ne?
Amına koyayım. Demek bizi tufaya düşürürsünüz he?
ama ya
Ne alakası var?
Bak şimdi seni pusuya düşürüp şimdi bir dolaba yaslayayım da gör.
dur dur.
Burak nereye? Ben buraya geçtim. Ah geçemiyorum.
Ben buradayım.
Ben de buradayım.
Nasıl geçemiyorum?
Bence bir kere de giyinme odası olsun.
Aa oğlum.
Gel.
Ya ben de şey istiyorum ama havuz.
Havuz mu? Burak.
Gel bakayım buraya. Ha.
Ben koridora geçiyorum. Demek bizi tufaya düşürdünüz he?
Evet.
Terbiyesizler. Hani yemek yiyecektik, birlikte kalacaktık bu akşam. Yok seksi erkeğim falan filan, bu mesajlar neyi anlama gelmektedir? Şimdi oradan bir yerden oraletçi gelecekti amına koy. Ne? <coughs>
Efecan çabuk manzaraya bak.
Efendim?
La burası cam mı?
İzliler.
Oğlum. Amına kodumun oraletçisi seni.
<laughs> Gelmiş ne yapaysınız diye bağırıyor orada.
Yerde yok imiş haberde, ne yapayım?
La siktirin gidin la buradan.
Yediğsizler bitti.
La siktirin gidin oğlum, tamam yediniz yemeğe gidin.
Neyse hadi gel giyinelim. Çok abarttık.
Gittim,
Tamam da
Yürü yürü.
gittim. Tatlı yok mu toplu?
kıyafetçiye şey yapmam.
5 dolar verirsen giderim.
Ne? Ne?
5 dolar, 5.
10 vereyim hayatımdan git.
Olur. Bağırma, ben sikerim.
<laughs>
Şeyde.
Da
Gelin gelin. Hadi gelin parti edelim.
Alper yukarıda uralet var.
Ben gidiyorum.
<laughs> Geri zekalı ya.
Takip edelim.
Sen bunun şey ismini duydun mu?
Biz nasıl tufaya düştük oğlum ya?
Klan ismini.
Neymiş?
Uralet bombalar.
<laughs>
Başım çok ağrıdı ya.
Ne yapalım? Ne yapmak istersiniz?
Seks.
Ne?
Ya oğlum terbiyesiz terbiyesiz konuşma. Ben siz
Ne yalan mı konuşuyorum?
<laughs> Gerizekalı ya.
Şu an sur dibinde at keser gibi.
Hı hı. Gidelim o zaman madem öyle.
Sevişmeye mi? Hadi gel hayatım.
Gidelim. Olur.
Ne?
Şeye dedim, Burak'a dedim ya sana.
Sen cam silsene.
Cam mı sileyim?
Hadi evet şu camları bir sil bakayım. Ben geliyorum.
O camlar çok pis bu arada, evet.
Evet evet. Sen şu içeride giyinme odasının camını bir silsene.
Tamam.
Hiç yok da demeydi ha. <laughs>
Şöyle aşağıları sileyim.
Orada dur, koşup atlayacağım.
Ne?
Ya salak!
Ne yapıyorsun? Manyak mısın?
Sen arkanı dön, arkanı bakma onlara.
<clears throat> Yok, bakmıyorum.
Dur bir tarafta da hızımı alayım.
Gerizekalı mısın? Ne oldu? Sapık herif.
Hardcore gel biraz daha vur.
Ha, bitkiler ne kadar güzel.
Vur. Vur.
Ay camı kırdın.
Ya.
Ya ne yapıyorsun be? Anneler gününde sen bana şiddet mi gösteriyorsun?
Yeter artık, hadi ya gidelim ya da gerçekten anneler gününde anne olacağım.
<laughs> Olur.
Olur mu? Hayır Nadya, hayır.
İş arkadaşım diye trip atıyor da anasını satayım de.
Hayır, olmaz. Olmaz.
Çocuğumun annesi olmak için kuduruyor he.
Burak.
Sıkıştırma beni.
Kanka dolaba sıkıştım da bana yani.
Sıkış. Dur çıkartacağım seni şimdi.
Bunlar bizden medet bulamayınca birbirlerine şey yapıyor.
Gecenin böyle biteceğini hayal etmiyordum. <laughs> Burak ben şu camları biraz sileyim.
<laughs> Sil. Dur orada. Çık Nadya. Hızımı almam lazım.
Tamam. Tamam, bana sekmesin de. Çağla sen de camı temizle, ben de hızımı alamayayım. Hadi gel.
Sen de bırak.
Geç sen de şu camı.
Tutturamadım.
O gelişin neydi?
Tutturamadım.
Boğa mısın sen ama?
Geçtin mi? Aa!
Kusura bakma Nadya gelemedi, ben geldim.
Ne yapıyorsun?
Ben geliyorum.
Tamam kanka benim işim bitti, haydi gidelim.
Aa, küvette de.
Yeter de ama.
Hadi gidelim.
Küvette seks, küvette seks.
Hadi gidelim. Orospu çocuğu Uraletçi Alper gene çıktı bir yerden.
Bak
Kokusunu Ali galiba.
Algılamın diyorum, anlamıyorsun.
az sonra gelir bak şimdi. Ha burada beklerdim onu bak. Ha burada görünse çok güzel olurdu.
<laughs>
<laughs> Tam şu an şurada olsaydı çok iyi olurdu.
Hani?
<laughs>